Mostari, Bir Köprü Bekçisinin Günlüğü. Gündüz Vassaf, Yapı Kredi Yayınları. Yazar ve psikolog Gündüz Vassaf'ın Mostari, Bir Köprü Bekçisinin Günlüğü kitabının macerası, Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nde çalışırken Bosna'da yaşayan kuzeninin Mostar'daki evinde kalabileceğini söylemesiyle başlar. Mostar'a varışının ertesi günü dünyanın dört tarafından gelen herkes gibi Vassaf da evrensel ününe savaş acıları eklenmiş Mostar Köprüsü'nün yolunu tutar. Yanında taşıdığı küçük defterini çıkarıp birkaç gözlemini yazar. Hava kararmaya başladığında elinde kalemi, köprü duvarının üstünde defteri, kendini de dönüştürecek bir alemin beklenmedik yolculuğuna çıkar. Anı olarak yazmaya başladığı notların bir köprü bekçisinin nöbet defterine dönüşür. Gündüz Vassaf'tan şiirsel bir kitap. Her zamanki gibi öznel, her zamanki gibi evrensel ve tam da köprü yolculuğu bitmek üzereyken savaşın çıkmaz sokağından bir sesleniş. Mostar Manifestosu.